Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Wattpad'de yazdığım ilk kitabımı okuduğum videosunun ikincisini çekeceğim. Birincisini izlemediyseniz kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ben lafı fazla uzatmadan kitabı okumaya geçeceğim. Biraz soluklanayım. <laughs> Evet, numara sorunu da halledildiğine göre rahatlayabilirdim. Ama telefonum sağ olsun yine bozdu. Arayan, Duygu'nun sevgilisi ve aynı zamanda Emre'nin yurt dışındaki erkek kardeşi olan Berke. Bazı meseleler yüzünden yurt dışına çıkması gerekmişti. Acaba neden arıyordu? Merhaba Pınar, hatırladın mı beni? Evet Berke, ne diyeceksen çabuk söyle. İşim var. Tabi burada hiç noktalama işareti yok, ben bu şekilde okuyorum. Hiç virgül nokta <laughs> hiçbir şey yok. Yani sadece tırnağı almışım. Aslında işim yoktu ama konuşmak istemiyordum demiş. Bade diyorum, diğer kitabıma gitti. Şu anda yazmakta olduğum kitabıma gitti kafam. Pınar öyle demiş, yani kendi içinden düşünüyor. Aslında işim yoktu ama konuşmak istemiyordum. Ben Türkiye'ye geri dönüyorum da Duygu'ya hediye almak istiyorum, ne almalıyım diye soracaktım. Duygu ve Berke daha yeni sevgili olmuşlardı ve Berke hemen yurt dışına çıktığı için sadece telefonla konuşuyorlardı. Bu şekilde de zevklerini pek fazla bilemiyordu. Duygu'nun çok sevdiği rapçinin konseri var. 3 hafta sonra onun konseri için bilet almanda yardımcı olabilirim dedim. Çok teşekkür ederim Pınar. Ha bir de Emre'yle ayrılmışsınız, çok üzül... <laughs> Nokta nokta. Boş ver Berke, ben artık unuttum onu derken ağlamaya başladım. Emre bana ölümüne sebep oldu, babamı hatırlatıyor. <laughs> Bana hatırlatmasaydı iyiydi. <laughs> Ama hatırlattı maalesef. Emre yüzünden babanı kaybetmişsin. Lütfen ağlama. Ağlaman için söylemedim dediğinde telefonu yüzüne kapattım. Son ses burada bir multimedya şarkısı eklemişim. Fakat şarkı şu an YouTube'da olmadığı için açamıyorum. O şarkıyı da söylemeyeceğim ne olduğunu. İşte bu şarkıyı dinlemeye başlamış. Şarkı bitince dışarı çıkmak için hazırlandım. Konser biletlerini alacaktım. Duygu'yla zevklerimiz aynıydı. İkimizin de çok sevdiği rapçi Sagopa Kajmer. <laughs> Duygularımıza tercüman olacak tek kişiydi. Ben Sagopa Kajmer konserine hiç gitmemiştim. Aa, ne tesadüf, ben de. Gitmeyi de çok isterdim. Pelin'e konser bileti almaya gideceğimi söyleyince o da benimle gelmek istedi. Ben de seninle geleyim, hava almak istiyorum biraz. Peki tamam, gel. Yolda Berke'nin Türkiye'ye gelmesinin nedenini konuşurken bilet satılan yere gelmiştik. Ben camın önünde kolumu yaslamış bir şekilde Pelin'e bakarak keşke kendim için bir bilet alabilseydim dediğimde Pelin güldü. İstersen al, neden almıyorsun ki dedi. Tek başıma gidemem ki dediğimde başımı bilet satan kişiye çevirdim. O da ne?
O da ne? Karşımda yine o. Büyülü gözleriyle bana bakıyordu. Bir an duraksadım ve gözlerinin mavisine daldım. Bakışları sevgi doluydu. Buyurun bayanlar, dedi gülümseyerek ve kulağıma fısıldadı. İstersen birlikte gidebiliriz küçük bayan. Ben de severim Sagopa'yı, dedi. Sonra bir kağıda numarasını yazıp verdi. Bu numaradan haberleşiriz. Seni almaya gelirim, detayları da sonra konuşuruz. Zevklerimizin aynı olması hoşuma gitmişti. Ben mavi büyülü gözlerine bakarken ne diyeceğimi düşünüyordum. Sonuçta onu tanımıyorum. Ama tanımam için bir fırsat olabilirdi bu konser. Peki olur diye fısıldadım ben de. Biletleri aldık ve geri döndük. Bir hafta sonra. Bugün Berke geliyordu. Duygu'yla onu karşılamaya gitmiştik. Tabii ki Emre ve Seda da oradaydı. İnanmıyorum. Emre sana aldığı kolyeyi o kıza mı vermiş diye fısıldadı Duygu. Bunu görmek canımı çok acıtmıştı. Ama umursamazcasına omuz silktim. O kadar yakınlardı ki bu canımı daha fazla yakıyordu. Berke Duygu'yu görünce hemen yanımıza geldi. Emre ve Seda da yanımıza geldiler. Seda'nın Emre'ye gözüme soka soka yanaşması kalbim yerinden çıkacakmış gibi olmasına sebep oldu. Berke Emre'yi umursamıyordu. Hoş geldin Berke dedim ben. Hoş buldum Pınar. Bu sırada Pelin'i gördü, biriyle konuşuyordu. Konuştuğu kişiyi arkasından gördüğüm için tanıyamadım. Biraz ilerlediğimizde Pelin'in konuştuğu kişiye söylediklerini duydum. O kızdan ayrılmanı bekledim hep. Duyduğuma inanamamıştım. Pelin'in bugüne kadar hiç sevgilisi olmamıştı ve o böyle yaşamaktan memnundu. Bunu duyar duymaz Duygu'ya işim çıktı gitmem lazım deyip yanlarına gittim. Pelin beni görmemişti. Konuştuğum kişiye baktığım zaman çok şaşırdım. Konuştuğu kişi Mete'ydi. Şaşkınlığımı gizleyemedim. O sırada Mete beni gördü. Ağzım açık olan onlara biraz daha yaklaştım. Mete benimle göz teması kurmuyordu. Pelin dedim sakince. Pelin bana doğru dönünce kendisini toparladı ve konuştu. Pınar şey... Pelin de göz temasını kesti. Mahcup bir ses tonuyla sana söyleyecektim. Konuşmadım. Sadece Mete ile göz teması kurmamaya çalıştım. Ama çabalarım sonuçsuz kaldı. Ah, çok tatlı gözleri var. Neden böyle oluyordu ki? Onun gözlerine bakmak bana Emre'nin acılarını unutturuyordu ve benim buna çok ihtiyacım vardı. Ve şimdi sıra Mete'den. Mete'den dinliyoruz olanları. Yoruldum okurken. Pelin'le konuştuktan sonra onunla olmaya karar vermiştim. Fakat Pınar gelince bu fikrim değişti. Ona baktıktan sonra bir müddet kendime gelemiyordum. Bu duyguyu hiç kimsede yaşamamıştım. Annem ve babamı kaybettikten sonra ilk kez gerçekten onu gördüğüm zaman gülmüştüm. Bu hissi bana hiçbir kız yaşatmamıştı.
Annem ve babamı kaybettikten sonra hovarda olmuştum. İçki, sigara gibi kötü alışkanlıklara başlamıştım. Her gün barda içip içip kafa buluyordum. Sonra oradan <laughs> bir argo, bunu söylemiyoruz. Bip. <laughs> Buluyordum ve o gün o kıza takılıyordum. Ama Pınar'ı gördüğüm ilk gün bu alışkanlıkları bırakmaya karar verdim. Onun beni hovarda olarak bilmesini istemiyordum. Nedenini bilmiyorum. Neden acaba? <laughs> Belki de onun masum tavırları beni kendime getirmişti. Bilemiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Bakışlarının huzur verdiği. Pınar biraz sert görünümlü bir kızdı. Benim onda bulduğum en iyi özellik de buydu. Sertti ve herkese yüz vermiyordu. Cana yakındı, deli doluydu, masumdu, büyük harflerle. Sevecendi, yani Seda gibi değildi. Onu bir aydır tanıyorum ama sanki ömrümü onunla geçirmiş gibiyim. O farklı ve farklı hissettiriyordu. Farklıydı ve farklı hissettiriyordu. Bakayım ne kadar kaldı. <laughs> Aa, az kalmış, yaşasın. Nerede kaldım? Buldum. Sahilde oturuyordum. Ben otururken arkamdan bir ses geldi. Pınar, dikkat et! Ses Pelin'in sesiydi. Duymamla arkama dönmem bir oldu. Baktığımda şok oldum. Kanlar içinde yerde yatıyordu. Öylece kala kaldım. Hemen kendime geldim ve ambulans aradım. Daha sonra Pınar'a baktım. Nedenini bilemediğim çok büyük bir acı çöktü içime. En son annem ve babam o korkunç trafik kazasını geçirdikten sonra canım böyle yanmıştı. Bu benim o kadar eğlenceli değilmiş. <laughs> Ama yine de saçma. Ambulans geç kalmıştı. Ben sinir krizleri geçirirken Pelin ise ağlıyordu ve kendini suçluyordu. Benim yüzümden oldu. Onunla tartışmamam, ondan bir şey saklamamam gerekirdi deyip duruyordu. Sonra bir genç Pelin'e yaklaştı. Sakin ol, o iyi olacak dedi ve gülümsedi. Sanki Pelin'i tanıyormuş gibi bir hali vardı. Onları izlemeyi bıraktıktan sonra aklıma park yerindeki aracım geldi. Ne güzel. İki kez aklıma yazmışım. <laughs> Tekrar okuyorum cümleyi olduğu gibi. Onları izlemeyi bıraktıktan sonra aklıma park yerindeki aracım aklıma geldi. Cümle bu. <laughs> İnsan bir düzeltir. Düzeltmeyeceğim şimdi. Pınar'ı öyle görünce aklım başımdan gitmişti. Şurada arabam var. Ona taşıyalım. Dediğimde Pelin bana çemkirdi. Neden daha önce söylemiyorsun? Cevap veremedim. Pınar'ı kucağıma aldığımda kokusunu hissettim. Çok güzel kokuyordu. Ve çok güzel bir genç kızdı. Hovarda olmadan önceki haline tam uygun bir <laughs> kızdı. Tertemiz, saf, masum ve güzel.
Hastanede saatlerce bekledikten sonra nihayet bir doktor çıkmıştı. Durumu nasıl diye sordu Pelin. Çok kan kaybetmiş. Kana ihtiyacımız var. Kan grubunuz nedir? Pelin bu soruya cevaplamadan ben atıldım. Pınar'ınki ne? 0 RH negatif. Şaşırdık mı? <laughs> Hayır. Ben kesinlikle şaşırmadım. Bu bir klişe ve böyle bir klişeye gelip kitabıma yazmış olmam <laughs> İlkin azizliği diyelim. Umarım şu an kendimi daha fazla geliştirdiğime inanıyorum ama inşallah daha iyi şeyler yazarım ve böyle klişelere düşmem. Neyse, devam edeyim. <laughs> Son cümle, son bir cümle. 0 RH negatif. Benimki uyuyor. Nereden vereceğiz kanı? Evet. Bu kitap böyle yani. İkinci bölüm bu şekildeydi. Evet, önceki gibi sinir krizleri geçirmedim en azından. Fakat bu da çok yani iyi bir kitap değildi. İyi bir bölüm değildi. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.